Herkese merhabalar. English with Okan kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte konuşma kalıplarına bakacağız. Ana dili İngilizce olan kişiler gibi konuşabilmeniz için önemli olan bu kalıplar görüş bildirmenize, bir konuyu başka bir konuya bağlamanıza ve konuşurken daha öncesinde bahsettiğiniz bir konuya değinmenize yarayacak. Konuşma diyaloğundan başlıyoruz. So, I wanna ask you something. Which superhero is better, Batman or Superman? Sana bir şey sormak istiyorum. Hangi süper kahraman daha iyi? Batman mi, Superman mi? I like Batman and Superman, but if you ask me, Wonder Woman is the greatest superhero of all. Batman ve Superman'i severim ama bana soracak olursan Wonder Woman en iyi süper kahraman, bütün zamanın en iyi süper kahraman Wonder Woman'dır. If you ask me. Burada göreceğimiz kalıp if you ask me. If you ask me kalıbı bir görüş bildirirken bana soracak olursan. I like Batman and Superman, but if you ask me, Wonder Woman is the greatest superhero of all time. Bunu daha demin yaptık. Diğer örneğimize bakalım. If you ask me, Çanakkale is a great city to live in. Bana soracak olursan Çanakkale yaşamak için harika bir şehir. If you ask me, the government should spend more money on healthcare. Bana soracak olursan the government, devlet sağlık hizmetlerine daha çok para ayırmalı. Now, speaking of. Speaking of, linking old topic to new topic. Eski bir konuyu yeni bir konuya bağlamak için kullanılan bir kalıptır. Speaking of Wonder Woman, did you know he is Syrian? Wonder Woman'ın konusu açılmışken onun Suriyeli olduğunu biliyor muydun? Speaking of football, did you watch the match? Speaking of football, did you watch the match? Futbol hakkında konuşmuşken, futboldan bahsetmişken maçı izledin mi? I like English lesson. Speaking of lesson, derslerin konusu açılmışken I have some exams this week. Bu hafta sınavlarım var. Now the last one. As I was saying. Go back to an earlier point in the conversation. Konuşmada önceki bir noktaya değinmek için kullanılan bir kalıptır. As I was saying about movies, I really like science fiction. Filmler hakkında söylediğim gibi I really like science fiction. Bilim kurguyu gerçekten severim. So, as I was saying, I don't always support Real Madrid. Dediğim gibi her zaman Real Madrid'i desteklemiyorum. As I was saying before, I was so rudely interrupted. Daha önceden dediğim gibi, as I was so rudely interrupted, kabaca bölünmeden önce söylediğim gibi, dediğim gibi. Bu da böyle bir kalıptır. Şimdi bu kalıplar hakkında bir dakikalık bir video izleyeceğiz.
Honestly, if you ask me now to camp in the desert or stay in a hostel or travel
If you ask me, are you a writer, Judy? I'll say no, but I'm a great rewriter.
Which is pretty toasty if you ask me. And as for its size, the sun is so huge.
Speaking of kitchens, <laughs> here's some asparagus. Okay, they're tasty and they make your pee smell.
So we're going to push ourselves and see how far we can go.
Speaking of how far you could go, and I'm guessing this is why we have boxing gloves here in front of us.
Back to the garden. And speaking of the garden, all of our soil episodes this month are brought to you by our friends at Soil Cycle. They're a non
Well, as I was saying before, I think it is partly to do with the way that he works with abstraction.
Criticism in the ordinary. As I was saying earlier, with a bit of poetic, it's a part of the, I mean, enough dreadful things and big things happen.
Great question. So listening, as I was saying earlier, the important thing about listening is using that time to craft your message.
Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İzleyen herkese teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.